Au! Chat. Her neyse, bölüm iki bu. Her neyse, bölüm iki bu. Hadi başlayak. T S Studio sunar.
İrem Hoca ile matematik der. Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş Sınıfa geçmeden önce sen bir dahisin.
İnşallah bu sefer bitiririz ya.
Soru doğru. Son soru. beş eksi üç kaç yapar?
dört, üç, iki. iki yaparız.
Mükemmel. Doğru cevap. Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Soru bir. dokuz eksi altı kaç yapar?
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. üç yapar hocam.
Sen bir dahisin. Soru iki. sekiz eksi sıfır kaç yapar? Doğru.
Niye dondu bu? Şu tövbe. Chat. Yayın gitmedi inşallah. Bende vermiyor. Şu an inşallah güzeldir. Telefondan aç. Gerçi kontrol edemem, dur. Hemen şuradan Google açayım. Tamam, orada bir durdu.
Gitmedi inşallah.
Eksi dört kaç yapar?
Kaç yapıyor? İş kartı alacağım. sıfır, dört, beş. Tamam, doğruymuş. Aklımda o vardı da.
Doğru. Soru iki. Doğru.
elli kuruş var orada. elli kuruş al. Sonra şey alırız. Bazık. Şunu da al. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, eksi iki, dört, beş. <clears throat> Oğlum sesim yok. Sesim yok oyunun, bana mı öyle? Biraz açayım. Hayır. Çıktık yanlışlıkla.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk.
Yo'ya basacaktım ya.
Dünyanın en harika sınıfa geçmeden önce her harikulade bir cevap. Mükemmel. Doğru cevap.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Son soru. sekiz. Oo, harikasın. Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Soru bir. iki. Mükemmel. Doğru cevap. Soru iki. yedi artı dört kaç yapar?
Tamamdır. sekiz, dokuz, on, on bir, on bir.
Doğru.
En azından şimdi oyun duyuluyor. Az önce hiç duyulmuyordu. elli kuruş çıkmıştı az önce. Müdüş gidiyor.
Bunu al. dört, beş, dört.
Seni gördüm. Peki, onu öğretmene söyleyeceğim.
Söyle. Tamamdır.
Seni gördüm.
Daha yeni.
Üç kere zıpla. Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar yapacağım.
Hatta İrem Hoca'yı ters köşeye getir. altı, beş, dört, üç, on, on bir, on iki, on üç. altı, yedi, sekiz. sekiz, dokuz, on, on bir. Oğlum buraya gelmiş.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Şey.
Onda bir şey olmuyor. Önlem almak için yapıyor Windows onu. Yani hiçbir virüs yok, merak etme.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği de- Doğru. Soru iki.
on, on bir, on iki.
dokuz artı üç. Sen bir dahisin. Son soru.
Eksi dört.
Mükemmel. Doğru cevap. Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Soru bir. iki artı üç. Doğru. Soru iki. Mükemmel.
Bu sefer ters köşemez şey yok. Bildiğim yerden yapacağım ya. Ah, koridorun sonunda elli kuruş var. İrem kanki ne haber? dokuz, on bir, dokuz, on, dokuz, on, on bir. İki tane roket atarım var. yedi, sekiz, dokuz. Hayır. Olamaz. Karı şimdi iki, iki kere fıttıracak. Fıttırması bana patlıyor bu.
Ne? Ben gelemem.
Tur zamanı.
Yeah, yeah. Artık ters köşeye gelmiştir diye düşünüyorum. Evya bittik. Bittik biz. Lütfen ortama.
Aferin. Tüm defterleri topladın. Ama artık onlara ihtiyacın yok. Şimdi öleceksin. Gel buraya.
Oğlum çok zor. Çok hızlı geliyor hoca. Abi yok böyle olmaz. Orada bir tane çıkış var.
Koridorda koşmak yasak.
Müdüş yapma kendisi.
on beş saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin?
Kadın erkek.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Fıttıracağım bu. Daha kaç tane roket atacağım ya. Sinirimi bozdu boş yere. Bitireceğim.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okulu. Sınıfa geçmeden önce mükemmel. Doğru cevap.
Değil mi?
Soru iki. üç eksi beş kaç yapar?
dört üç dört üç iki eksi iki hücum.
Doğru. Son soru. dokuz artı yedi kaç yapar?
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Sen bir dahisin.
Çok zor.
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Soru bir. iki artı mükemmel.
on, on bir.
Doğru cevap. Doğru.
Ya müdüş yüzünden oldu ama ya. Ben tam ee, şey şu pembeli moda geçecektim. Pembeli modu. Şu an çok çıkmaz. Müdüş. yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Tamam. Chat şu an gelemiyorum. Bir dakika. Bitti be. Hadi gidelim. Başıma buradan müdüş geçiyor.
Abi, reklamı aklı.
Atlanmayan reklam bu.
Akla.
La atlanmayan reklamı nasıl atlayayım?
Akla.
Kızım bey. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Sana. Kardeşim mi?
Uy sana kurban oldum. Ah.
Uy sana kurban. <laughs> Ben o gizli sonu yapmadan bu oyunu bitirmem. Yeteri varsa dört oyun dört bölüm yaparım. Her türlü bitecek bu oyun. Gizemli sonu yapmadan ben bitirmem aga. Ben böyle modu yapmadan bitirmem. Dur kızım. Altı beş altı beş değil mi? Son kitaba geldi sıra. Ters köşeye getireceğiz. Mecbur. Hayır. Roket atarla değiştirdim. Hesap makinesi. sekiz, dokuz, on, on bir. Hayır, son kitap buydu.
Aferin. Tüm de.
Zaten ölseydik de olurdu. Çünkü şey e, son.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten üç soru soracağım. Tablet. Oo, harikasın. Soru iki, dört, doğru. Son soru. Doğru.
Bünyem alıştı.
Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Soru bir. yedi eksi dokuz kaç yapar?
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, eksi iki,
Oo, harikasın. Soru iki.
beş, dört.
altı eksi O.
Yeteri varsa üç yüz bölüm olsa ben bunu bitiririm. yedi, sekiz, dokuz, on. Merhaba İrem. Oy, merhaba İrem hocam. Biraz uzaktasınız ama gözüküyorsunuz yine. altı, yedi, sekiz.
Anne bokum geldi. İşim de geldi anne. Anne beni gömer.
Bir tane roket atar. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ben bir bakayım. Arkamdan mı geliyordun?
İrem Hoca ile